Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ankara'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Alagöz Mobilya'nın konuğuyuz. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanımız Sadullah Alagöz bulunmakta. Merhaba Sadullah Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Yaklaşık babadan oğula geldiği için 30 yılı aşkındır bu sektörün içerisindeyiz. Babamızdan sonra biz devam ediyoruz. Halihazırda babamız işin içinde ama sağ olsun oğullarına güvendiği için yıllardır da biz bu sektörün içindeyiz ve babamızın arkasından da devam etmeye çalışıyoruz.
Evet. Kesinlikle babanızın kurmuş olduğu sağlam bir temeli daha da büyüterek, daha da sağlamlaştırarak bu hizmeti sunuyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki Sadullah Bey, burada sunmuş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Şimdi burada sunmuş olduğumuz hizmetler şöyle söyleyeyim. 1998'e kadar biz yatak odası imal ediyorduk ve her ay 100-100 yatak odası imal edip öncelikle mağazalara sunuyorduk biz bunları.
Evet.
Ama 1998'de biz tamamen yatak odasını babamın vesilesiyle bıraktık ve tamamen mutfak dolabı, yatak odası, yemek odası, gömme dolabı, vestiyer, çocuk odası bunlara başladık. Ve bunun yanı sıra ilerledikçe, talep çoğaldıkça biz hazırdan biraz daha müşteri taleplerine yönelmeye başladık ve yanımızda çalışması için mimar arkadaşlarımızı aldık.
Evet.
Bu mimar arkadaşlarımız şu prensiple, siz hayal edin biz tasarlayalım prensibiyle müşterilerimiz hayalini bize kara kalem çalışmasıyla iletiyor.
Evet, kesinlikle.
Biz o hayali gerçeğe çeviriyoruz. Mutfak dolapları yapıyoruz. Yani önceden bilirsiniz ustalarımız gider kara kalem çalışmasıyla ölçüyü alır gelir yapardık. Ama teknoloji ilerliyor. İlerledikçe talepler çoğalıyor.
Kesinlikle.
Her geçen gün yeni ray sistemleri, bunun yanı sıra menteşe sistemleri çıkıyor. Teknoloji ilerledikçe biz de bunlara ayak uydurmaya çalışıyoruz. Çıkan makinaları almaya çalışıyoruz ve müşterilerimize daha iyi, daha kaliteli, daha uygun fiyata sunmaya çalışıyoruz. Mesela örnek verebilirim mutfak dolaplarından. Birçok mutfak dolaplarında istenilen ölçü ve nitelikte eğer tasarlarsak müşterimiz bize daha farklı referanslarla dönebiliyor. Yani müşterimizin istediğini, ne istediğini biz iyi analiz etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Analizimizde de şöyle yapıyoruz. Öncelikle müşterimizin evine ziyarete gidiyoruz. Ziyarete gittikten sonra müşterimizin istediklerini birebir kayıt altına alıyoruz, resimlendiriyoruz. Tekrar müşterimizi yerimize sıcak bir ortamda kahve içmeye davet ediyoruz. Burada projesini sunuyoruz. Sunmuş olduğumuz projelerin içinde eğer istek neticesinde olmayan, yanlış anlaşılan noktalar varsa biz bunları değiştirebiliyoruz.
Evet.
Değiştirdikten sonra müşterilerimize tekraren sunum yapabiliyoruz. İstenilen ürünü tekraren imalatını alıp müşterimize teslim ediyoruz ve karşılıklı bu anlayışla gerçekleşiyor ve iyi de bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Mobilya konusunda bayağı bir iddialıyız.
Evet, gerçekten de bu konuda mütevazı olmamak gerekiyor.
Sektörde de
Alagöz dekorasyon, mutfak, banyo konusunda adını duyurmuş sayılı işletmelerden biri.
kesinlikle, kesinlikle,
Ki bu geçmişten bu yana getirmiş olduğu bir dürüstlük abidesi diyebiliriz.
kesinlikle.
Peki Alagöz Dekorasyon, mobilyanın özelliği nedir? Yani diğer işletmelerden ayıran özelliği nedir?
Şimdi öncelikle bizim sektörümüzde en önemli unsur bizde gün ve saattir. Biz müşteriden aldığımız talep neticesinde, onlardan aldığımız randevu neticesinde gününde ürünümüzü götürür teslim ederiz. Teslim ettiğimiz için portföyümüz gün geçtikçe çığ gibi artıyor.
Evet.
Müşteri verdiği paraya acımıyor. Önemli olan ürünü gününde ve yerinde zamanında teslim alabilmek. Bu birinci şartımız, bizi diğer firmalardan ayıran. İkinci diğer özelliğimiz, biz elemanlarımızla gayet samimiyiz. Müşterimize bu samimiyeti verebilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Evet.
Örnek veriyorum, müşterimize gittiğimiz zaman elemanlarımızın ayaklarında kendi özel terlikleri, galoşları olması gerekiyor. Kendi özel kıyafetlerimiz olması gerekiyor. Müşteriye bir sıcaklık kazandırmamız lazım. Yani eskiden gelme bir usulle değil, teknolojinin bize vermiş olduğu yenilikleri kullanarak müşterilerimize daha iyi hizmeti sunabilmeye çalışıyoruz. Dürüstlüğümüz bizi diğer firmalardan ayırıyor. Başlıca bunlar diyebilirim.
Gerçekten de çok doğru söylediniz Sadullah Bey. Bu konuda da Ankara'da gerçekten adınızı duyurmuş yerli bir işletme.
Çok teşekkür ederim.
Peki müşteri portföyümüz nedir? Mobilya, dekorasyon, mutfak diyoruz ama genel olarak inşaat sektörü akla gelir.
Evet, evet.
Hani ya bir inşaat firmasıyla anlaşırsınız ama sizin alanınız çok geniş. Birazcık da bunlardan bahsedebilir miyiz izleyicilerimize?
Şöyle söyleyeyim, müşteri portföy olarak çok geniş bir portföy var ama ben belli başlı birkaç örnek vereyim.
Evet.
Şimdi biz ortalama bir sene önce Ankara'ya IKEA geldi. IKEA'nın içinde de Leroy Merlin isminde bir inşaat firması var. Bu inşaat firmasının biz 1-1,5 sene önce komple Ankara bölge ihalesini aldık. Burada yaklaşık personel ismi isim vermeyelim. Dekorasyonunu yapıyoruz. Biz buranın komple montaj ihalesini aldığımız için ürün ne satılırsa tamamen montajını yapıyoruz biz. Bunun yanı sıra hastanelerimiz var. Örnek veriyorum, Gazi Hastanesi'nin komple hematoloji bölümünün A'dan Z'ye dekorasyonunu biz yaptık, sunduk. Bunun yanı sıra Ankara'da bulunan işte halk eğitim merkezlerimiz var. Altındağ Halk Eğitim Merkezi, Mamak Halk Eğitim Merkezi, Keçiören Halk Eğitim Merkezi, Pursaklar Halk Eğitim Merkezi, belli başlı isimlerle bunların iç tasarımlarını, dekorasyonlarını yaptık. Bunun yanı sıra gelinlik firmalarımız var. Ankara'da ve Türkiye'de tüm dünyaya açılmış büyük markaların biz iç dizaynlarını yapıyoruz. Bu da bize geri dönüşümü gayet güzel oluyor. Ve bunun yanı sıra parfümerilerimiz var. Parfümerilerinin iç dekorasyonlarını yapıyoruz. Özellikle bir senedir de Ankara bölgesinde, isim vermek reklam olur mu bilmiyorum ama Hedef Eczacı Deposu'nun, Hedef Holding'in vesilesiyle Ankara bölgesindeki eczane işlerini yapıyoruz.
Evet. Akla gelmeyecek bir sektör düşünüyoruz.
Ama şu an akla gelmeyecek bir sektör.
Eczane gerçekten de.
Kesinlikle, kesinlikle bizim burada çok sevdiğimiz Hüseyin isminde aile dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz diyebiliriz. Bizi bu sektöre yöneltti.
Şu an Eczacılar Odası'yla da görüştüğümüzde biz şu an Ankara'da eczane piyasasında 3. sırada Alagöz grubunun olduğunu söylüyorlar. Ve bu bize gelen tepkilerden anlaşılıyor. Verdiğimiz gazete reklamlarından, ilanlarından bizim sıralamamızı belirliyor. Yaptığımız işlerden, kalitemizden belirliyor. Bunun yanı sıra eczanede çok iddialı değiliz ama şunu diyoruz. Sizin yaptıracağınız eczanenin tasarımını önce bize getirin, bize bir sunun. Biz onu fiyatlandıralım. Biz sizin eczanenizi istediğiniz nitelikte kuralım.
İstediğiniz fiyata.
Beğenmezseniz bize ücret ödemeyin.
Evet.
Biz bu kadar iddialı konuşuyoruz. Biz bunu sadece eczane piyasasında değil, diğer yaptığımız işlerde de. Yani yaptığımız sözleşmelerimizde öncelikle biz müşterimizi bize inanmaları için, işimizi istenilen nitelikte olması için önce sözleşmemizi yapıyoruz. Çünkü bazen atlanılabiliyor. Kırmızı istediğimiz renk bazen sarı olabiliyor düşüncelerimiz.
Evet.
Bunları atlamamak neticesinde önce sözleşmeli bir hale getiriyoruz. Ama müşterimize de şunu sözlü olarak beyan ediyoruz. Siz eğer bu ürünü beğenmezseniz biz bu ürünü size sorgusuz sualsiz alıp yenisini verme koşulunu sunuyoruz diyebiliyoruz.
Evet.
Yani önce iş, önce iş. Yani parayı ikinci planda tutuyoruz. Zaten hak ediyorsak biz bu işi muhakkak parasının dönüşümü bize çok rahat bir şekilde oluyor.
Evet, gerçekten de çok da makul fiyatlarla işlemleri yapmaktayız.
Evet.
Dışarıdaki farklı bir isim tabii ki veremiyoruz ama farklı bir işletmenin yapacağı 1000 TL, 2000 TL'lik işi biz burada imalatında olan maliyete çıkararak önce müşterinin hizmetine sunuyoruz.
Evet.
Beğendikçe zaten bunun karşılığı referans olarak gelecektir.
Kesinlikle.
Peki muhakkak geleceğe yönelik hedeflerimiz vardır. Alagöz büyük bir işletme.
Muhakkak tabii.
Alagöz'ün geleceğe yönelik hedefleri nelerdir Sadullah Bey?
Alagöz'ün geleceğe yönelik hedefleri öncelikle doğru ürünü uygun fiyata halkımıza, müşterilerimize sunabilmek. Sunduğumuz ürünlerin geri dönüşümü bize çok güzel bir şekilde oluyor. Biz eğer doğru ürünü uygun fiyata sunarsak müşteri talepleri bir hayli artıyor.
Kesinlikle.
Biz ilerleyen dönemlerde biraz daha fabrikasyonlaşarak altta kalan firma olmak istemiyoruz. Haliyle merdiven nitelendirdiğimiz basamaklardan yavaş yavaş çıkarken hem ürünlerimizi tanıtmak, hem ismimizi tanıtmak, hem de müşterilerimize iyi ürün ve hizmeti sunabilmek amacımız. İlerlemeye çalışıyoruz. Dürüst ilerlemeye çalışıyoruz.
Gerçekten de evet. Aynı zamanda mobilyayla dekorasyon işlemini birleştirerek harika bir görsel çıkartıyorsunuz. Peki hizmetimizi sadece Ankara'da mı veriyoruz?
Kesinlikle.
Türkiye genelinde, yani zaten gerçekten de Türkiye genelinde hizmet veriyoruz baktığımız zaman.
Evet.
Oldu ki özel bir talep oldu. Sadece bir işlem için Türkiye'nin bir başka bölgesine gidebiliyor musunuz?
Hayır, sadece biz Ankara'da değiliz.
Evet.
Biz Türkiye'nin dört bir tarafındayız. Bizim şöyle adlandırıyoruz biz. Niye biz dışarıya açılmayalım? Yani Türkiye ile değil, biz niye dünyaya açılmayalım?
Evet.
Yani babamız bunu hedeflerken, bizi buraya bu masaya oturttururken Hedefiniz ileri olsun. Her zaman önünüzü görerek temkinli adımlarla ilerleyin önerdi bize.
Kesinlikle.
Biz şu an Ankara'da büyük bir faaliyet gösteriyoruz ama bunun yanı sıra İstanbul olsun, İzmir olsun belli başlı büyük illerde de muhakkak yaptığımız dekorasyonlar, ürünler var. İnternet sitemizden arkadaşlarımız beğeniyor, müşterilerimiz sağ olsunlar beğeniyor ve bu ürünleri bizi davet ederek mimarlarımız ölçüsünü alıyor. Biz tekraren kendi araçlarımızla, yani müşterimize şunu sunmuyoruz, işte kargo bedeli yansır demiyoruz. Eğer bir mutfak dolabı yaptıracaksa, bu hizmeti gerçekten Alagöz Mobilya'dan istiyorsa biz bu hizmeti sunabilmek ve ismimizi duyurabilmek, daha iyi duyurabilmek için muhakkak Ankara dışına da çıkıyoruz. Kendi araçlarımızla gönderip ürünün montajını yaptırıp geri dönüşümüzü yapabiliyoruz.
Gerçekten harikasınız diyoruz Sadullah Bey.
Teşekkür ederim.
Son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Alagöz Grup Mobilya Mutfak Dekorasyonu tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ediyorum. Bize değer verip bize ürünlerini yaptırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Artı bizim sektörümüzde şu çok önemli. Güven çok önemli.
Çok fazlasıyla.
Bizi ailelerinden sayıyorlar. Bizi ailelerinin ve evlerinin içine koyuyorlar. Biz o müşterilerimizle varız ve devam edeceğiz. Yani onlar bize güvendikçe biz buradayız.
Evet.
Onlar yeter ki Alagöz Mobilya'ya güvensinler. Biz müşterilerimize güvenerek iyi hizmeti sunmaya devam edeceğiz.
Karşılıklı güven çok önemli.
Kesinlikle karşılıklı güven çok önemli çünkü biz müşterimizin evindeyiz. Biz müşterimizin birebir içindeyiz. Dışarıdan elemanlarla hallettirmiyoruz. Direkt müşterilerimizle birebir görüşerek sorunlarını ve çözümlerini ortak noktada çözmeye çalışıyoruz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ankara'da bulunan Alagöz Mobilya'nın konuğuyduk. Yönetim Kurulu Başkanımız Sadullah Bey gerekli bilgiyi aktardı. Gerçekten mükemmel işlemler yapılmakta burada. Evinizi düzenlemek istiyorsanız ofis neresi olursa olsun altta geçen telefon numaramızdan ve internet adresimizden bize ulaşabilirsiniz diyoruz. Ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına aktarıyoruz.